Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Ben Ankebut. Bugünkü videomda sizlere Kule Savaş Dökümcüsü Ölümsüz kompunu anlatacağım. Bunun için gerekli olan hızları, ustalıkları vesaire anlatacağım. Şimdi öncelikle biz bu videoda, daha doğrusu bu videoyu hazırlarken hero'ları, yani karakterleri tam manasıyla dizmedik. Sadece hızları ayarladık. Hızları ayarladıktan sonra bu videoyu çekiyoruz. Zaten veziri de kullanacağız. Veziri yeni 60 yapmış bu arkadaşın hesabı. Ustalıksız, ustalık 0. Bu şekilde kullanacağız veziri de. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan kafa parçalayan demişim, özür dilerim. Komplar birebir aynı olduğu için. Savaş dökümcüsü ve kulenin sütun yememesi. Yani sersemlikle yememesi bu boss'tan. Bunun içinde siz alternatifler yapabilirsiniz. Takımınıza sütun selici birini koyabilirsiniz ya da dezavantaj bloklayan birini de koyabilirsiniz. Artık bu size kalmış bir şey. Ama dediğim gibi kesinlikle kulenin ve savaş dökümcüsünün kesinlikle ve kesinlikle sütun yememesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben kısaca size hızlardan falan bahsedeyim. Kulemizin hızı 241, savaş dökümcümüzün hızı 243. Bu arada bu komp hızlı kafa parçalayan kule kompunun birebir aynısı arkadaşlar. Veziri kullanacağız. Vezirin hızı 195. Peri'yi kullanacağız. Perimizin hızı 196. En sonunda Razin'i kullanacağız arkadaşlar. Razin'imizin hızı da 191. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi hani vezirin ustalığı yok. Razin'imizin ustalığı bu şekilde. Kesinlikle arkadaşlar bu arada hazır geri gelmişken söyleyeyim. Counter atak takımlarında ve ölümsüz takımlarda şu dönüş metre basan ustalıkların kesinlikle açık olmaması gerekiyor arkadaşlar. Kulemizin ustalığı bu şekilde. Yani bu tamamen öylesine açılmış bir ustalık aslında. Kulede ölümsüz takımda yani ustalıkların hiçbir önemi yok diyebilirim. Yani saldırı kısmı önemli kulede. Gerisi önemli değil. Savaş dökümcümüzün ustalığı bu şekilde. Perimizin ustalığı, peri nerede? Perimiz. Perimizin ustalığı bu şekilde. Başka kimimiz var? Zaten vezirimizin ustalığı yok demiştik. Arkadaşlar hemen ultraya vuralım şuradan. Bir tane kemiz var yanlış hatırlamıyorsam, evet. Şimdi ultra kabusa dalacağız arkadaşlar. Şu perimizi şöyle alalım. Razinimiz lider olsun. Tamam. Vezir nerede? Veziri takıma alalım. Şimdi arkadaşlar Başlayalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu kompta önemli olan dediğim gibi sütun işi. Bunu ayarlamakta biraz zahmetli işin açığı. Benim size tavsiyem, eğer bunu ayarlayamıyorsanız mutlaka takıma bir dezavantaj silici ya da dezavantaj bloklayan bir karakter koymanız. Bunları da yapamıyorsanız eğer mecbur defanslarla, ne bileyim ustalıklardaki HP yenileme ile ölümsüz setlerle olsun falan, bunlarla ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kompumuza başlayalım. Şimdi ilk 3 tur manuel oynayacağız arkadaşlar. Birinci turda dökümcüyle düz vuracağız. Kuleyle blok atacağız arkadaşlar. Perimizle hassasiyetimizi atalım. Hemen vezirimizi düz vurduk. Şuradan bir defans kıralım Razin'le. Boss'umuz saldırdı. Savaş dökümcüsüyle yine düz vuracağız arkadaşlar. Yani vezirimiz olduğu için A2 kullanmıyorum. Kuleyle de A2 kullanmayacağım arkadaşlar. Tekrar böyle vezirimizle saldıralım. Dezavantajları yükseltsin. Şöyle Razin'le düz vuralım. Üçüncü turda yine savaş dökümcüsüyle düz vurduk arkadaşlar. Şimdi burada hasar aldık. Bu 1. Şimdi arkadaşlar bu komp 5. turun sonunda, yani 6. turda boss sütun atmadan önce tam manasıyla oturuyor. Şimdi burada boss ikinci, daha doğrusu ikinci değil de sütun öncesi tur bu. Şimdi kuleyle düz vuruş yaptık. Peri ile düz vuruş yaptık. Vezirle düz vuruş yaptık. Dökümcüyle A3'ü attık. Razinle düz vuruş yaptık. Kuleyle yine düz vuruş yaptık. Şimdi burada normalde siz otoyu alabilirsiniz eğer takımınızda vezir yoksa. Ama benim vezirim olduğu için mecbur biraz uzun elle oynamam gerekiyor bu dezavantajları arttırsın diye. Şimdi kuleyle attım bloğumu. Dökümcüyle vurdum arkadaşlar. A1. Peri ile A1 attık. Kuleyle yine A1 attık. Vezirle yine A1 attık. Razinle de A1 atalım.
Boss'umuz vurdu. Razin hasar aldı. Okey. 5. turda ilk dediğimiz gibi. Bu turda en son dökümcü vuracak arkadaşlar. Dökümcüyle düz vurduk. Kuleyle düz vurduk. Periyle düz vurduk. Vezirle düz vurduk. Razinle düz vurduk. Dökümcüyle blok attık. Şimdi şu an komp tamamen oturdu arkadaşlar. Şu an istediğiniz şekilde otomatiğe alabilirsiniz. Yani eğer takımınızda vezir yoksa dediğim gibi vezir de aynı aksi gibi yükseltmemeye başladı arkadaşlar. Kuleyle hemen bloğumuzu atalım. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer sizin takımınızda vezir yoksa otomatiğe alabilirsiniz bu kısımdan sonra. Ama ben de vezir olduğu için mecbur uzun bir süre elle oynayacağım. Buraları hızlandırıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, boss'umuz bitti. Gördüğünüz gibi peri 23 vurmuş. 23 diyebiliriz ona. Veziri tabii ki kritik kasmadığımız ve ustalık olmadığı için 1 milyon bile olmamış. Bir de manuel oynamaktan sıkıldım. Vezirin galiba isabeti biraz düşük geldi. Dezavantaj yükseltemedi. O yüzden otomatiğe aldım yarıda da. Biraz da zehirden feragat ettik bu konuda. Ama komp genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Şimdi keyimiz olmadığı için kabusu gösteremeyeceğim ama kabusu da anlatayım arkadaşlar. İlk turda biz kabusla ilk dökümcü başlayacak zaten en hızlı olduğu için. Dökümcüyle A3 vuracağız. Kuleyle düz vuracağız. Diğer hero'larla zaten istediğimiz skill'lerini vuracağız. İkinci turda yine dökümcü başlayacak. Dökümcüyle zaten A3 kullanmıştık birinci turda. Düz vuracağız ikinci turda dökümcüyle. Hemen ardından kuleye sıra gelecek. Kulede A3 vuracağız. Blok atacağız ve otomatiğe salacağız arkadaşlar. Kabus kompu da bu şekilde, şayet veziriniz yoksa. Ama kabus kompunda şöyle bir şey var. Hani ultra kabusta 6 turda düzen oturuyordu. Kabusta bu komp 9. turda düzen oturuyor arkadaşlar. Sakın telaş etmeyin. Yani 8. turun sonunda, yani 9. turda boss sütun atmadan önce en son dökümcü A3 atıyor 8. turun sonunda ve düzene oturuyor arkadaşlar. 9. turda düzene oturmuş oluyor komp. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu komp hızlı kafa parçalayan kule kompunun birebir kopyası.
Sadece tek farkı, daha doğrusu sadece demeyeyim de tek farkı burada biz sütunu kule ve dökümcü haricindeki hero'lara çekmemiz gerekiyor. Kule kafa parçalayan kompunda tam tersi bizim sütunu kafa parçalayana çekmemiz gerekiyordu. Çünkü kafa parçalayanın 4 tur alması gerekiyordu. Soğuması 3 tur olduğu için. Arkadaşlar bu videonun da böylelikle sonuna geldik. Yine diğer ölümsüz kompları size anlatmaya devam edeceğim. Elimde olan kompları anlatacağım size daha doğrusu arkadaşlar. Elimde güzel komplar var. Hepsini teker teker anlatacağım fırsat buldukça. Bunun haricinde de ilerleyen zamanlarda nasıl komp yapılır, nasıl hız ayarlanır, ne bileyim nasıl kalıntı takılır gibi özel videolarda paylaşacağım mutlaka. Yeri gelecek sizlerle de canlı canlı yayın atacağız, sohbet edeceğiz müsait oldukça. Sizin sorduğunuz sorular doğrultusunda işler yapmaya devam edeceğiz. Bana kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.